Herkese merhabalar. İnsanda sindirim konusuna bakalım. Sindirim kanalımızın organlarıyla başlamış olalım. Ağzımıza aldığımız lokma nereye ilerleyecek? Yutağa. Yutaktan sonra nereye geçecek? Tabii ki yemek borusuna. Yemek borusundan sonra besinler mideye geçiş yapacak. Mideden sonra neresi gelecekti? yedi sekiz metre uzunluğunda ince bağırsağımız. İnce bağırsağımızın etrafında kalın bağırsağımız olacak. Daha sonra oluşturulan atıklar da anüsle dışarıya atılacaktı. Unutma, fiziksel sindirimle kimyasal sindirim birbirinden farklı kavramlar. Kimyasal sindirimde enzimler kullanılacak. Besinler daha alt birimlerine yani yapı birimlerine dönüşecekti. Kimyasal sindirimin gerçekleştiği yerler ise ağız, mide ve ince bağırsaktı. Ağızda karbonhidratların kimyasal sindirimi başlayacak. Midede proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşecek. İnce bağırsakta ise hem karbonhidratların hem yağların hem proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşecekti. Sindirim kanalı organlarımızı gördük. Sindirim kanalında doğrudan bulunmayan ama yardımcı olan organlara da bakalım. İlk olarak tükürük bezlerimiz çene altı, dil altı ve kulak altında bulunacak. Ürettiği tükürük sıvısı sayesinde karbonhidratların kimyasal sindirimini başlatacak. Aynı zamanda besinleri yumuşatıp sindirim kanalında ilerlemesini sağlamış olacaktı. Pankreas karma bir bez, çok önemli. İnsülin ve glikagon hormonlarını sentezler ama bu konuyla alakalı değil. Pankreasın sindirim sistemindeki görevi neydi? Ürettiği sindirim enzimlerini ince bağırsağa gönderecek. Karbonhidrat, yağ, protein, nükleik asitlerin kimyasal sindiriminde yardımcı olup görev yapacaktı. Geliyorum karaciğer ve safra kesesine. Safra kesesi karaciğerin arkasında bulunan bir keseydi. Karaciğer safra sıvısını üretecek, ürettiği sıvıyı safra kesesine gönderecek. Yani safra kesesi safra sıvısını geçici olarak depolar, gerekli durumlarda ince bağırsağa gönderir. Safra sıvısı yıldız, yıldız, yıldız kimyasal sindirim yapmaz. Yağların fiziksel sindiriminde görev yapar, unutma.